Ve geldik Zodyak'ın en güzel burcuna. Hoş geldin sevgili balık. Güneş balık, yükselen balık, ay balık, zodyak balık. Zodyak diyorum, affedersin. <laughs> Stelyum balık. Herkes dinleyebilir arkadaşlar. Sizlere niyet ediyorum. Bakalım Ekim ayında bizleri neler bekliyor olacak. Benim de güneş burcum balık biliyorsunuz. O yüzden ben de her heyecanla, merakla bekliyorum. Bakalım kehanetler tarotta bize neler söyleyecek. Dikkat edelim. İzleyelim, inceleyelim, görelim. Arkadaşlar bu sırada hemen sizden istediğim bir şeyler var. Arkadaşlar lütfen yorum yapın. Benimle herhangi bir şey paylaşın. Oraya hani bir şeyler yazarsanız ben motive olacağım. Bakın bu kart geldi. Bunu bir alalım. Motive olursam ne olacak? Daha iyi bir şekilde bir, iki, üç, dört, o da beş oldu. Daha iyi bir şekilde sizlere içerikler üreteceğim. Bunları unutmayalım arkadaşlar. Şöyle koydum sevgili balık. Bak şimdi. Şöyle sanırım güzel olmuştur diye düşünüyorum. Çerçeveye sığdıysa iyi. Bak tarotumu da karıştırıyorum balık. Tamam mı? Sen ne yapabilirsin benim için şu anda? Şunu yapabilirsin. Bak aşağıda teşekkür butonları var. Oradan bana bir kahve ısmarlayabilirsin. Bir. İki. Bana yorum yapabilirsin. Üç. Önüne çıktı. Orada hype diye bir şey var. Yani yorumlardan bir tık sağa kaydırdığında hype'layabilirsin. Hype ücretsiz. Hype'layınca da ne oluyor? Beni başkalarına önermiş oluyor arkadaşlar. Kitleyi arttırırsak ben de ne yapabilirim? Burada daha fazla içerik çıkarabilirim. Daha motive olabilirim diye düşünüyorum senin için. Hadi bakalım. Balıkçım, sen beni mutlu et, ben de seni mutlu edeceğim. Geliyor. Bak. Ne diyor bak. Sana diyor ki üçüncü gözünü, engelini kaldır diyor. Burada senin bir şeyleri göremediğinden bahsediyor arkadaşlar. Bir şeylerle ilgili tamamlanma yaşamaktan, yani konulara duygusal yaklaştığını söylüyor olabilir. Belki e, aslında hepsini bir arada da sunuyor olabilirsin, tamam mı? Böyle e, <laughs> hani şeydir ya, balıklar biz şöyleyizdir yani, hep duygularımızla hareket ederiz vesaire ve toprak senek enerjilerden uzak dururuz, sağlamcı olmayız falan ya. E bu sefer de çok sağlamcı, çok düşünüp kıl kırk yarancı falan mı olduk acaba? Bize sanki biraz böyle duygusal olarak boşalma mı ihtiyacımız var? Öyle bir şeyden bahsediyor bak. Burada sana diyor ki yapman gereken işlerle ilgili, ulaşman gereken zenginlikle ilgili. Bak önünde çok güzel, çok bereketli zamanlar var. Çok şanslısın. Ekim'de öyle bir durum var balık için. Onu da söylüyor burada. Sana diyor ki bak bir şeylere erişmek için bir şeylerin engelini kaldırmalısın. Bak Bir sis perdesi var sanki. Bak şu Azize gizliyor, gördün mü serveti? Böyle düşün. Azize bir şeyleri gizler zaten. Sen spiritüel olarak, bu arada o içsel manayı da anlatmaktadır. Sen spiritüel olarak bir çalışmalar yap sevgili balık. Sana bunu daha fazla irdelemeyeceğim. Devam et. Bak yap bir şeyler, tamam mı? Göreceksin etkiyi. Devam ediyorum. Sana diyor ki ilahi zamanlama, sabırlı ol. Çünkü koşullar tamamen hazır olmadan hiçbir şey gerçekleşemez. Sevgili balık, eğer bir gitmek, başka diyarlara taşınmak, yurt dışına gitmek, komple ülkeyi terk etmek, ne bileyim uzaya gitmek, aya çıkmak falan isteğin, dileğin varsa. Bak bununla ilgili sabırlı olman gerektiğinden bahsediyor. Uzak mesafelerle ilgili, uzak mesafelere gitmek istemekle ilgili, bir yerlere yolculuk yapmak, seyahat etmekle ilgili olarak, tamam mı? Sabırlı ol çünkü koşullar tamamen hazır olmadan hiçbir şey gerçekleşemez. İlahi plana güven diyor kartlar sana, tamam mı? Bak burada farklı bir bakış açısı kazanmanı istiyor. Neden olmuyor? Neden gidemedim? Ben neden şunu yapamadım? Vesaire demeyeceksin. Bak kaçırdığın bazı şeyler var, fırsatlar var. Gidememenin sebepleri bunlar olabilir. Belki de hani küstüm, oynamıyorum, <laughs> ben ilgilenmiyorum falan diyor olabilirsin. Görmüyor olabilirsin arkadaşlar. Zaten bir önceki kartta da sana görmediğini söyledi. Dikkat et. Bak çok önemli şeyleri kaçırıyor olabilirsin. Hayatın için çok önemli şeyleri kaçırıyor olabilirsin. Bunun için ne yapabilirsin? Çakra dengeleme yapabilirsin. Üçüncü gözü şifalandıracak şeyleri hemen pıtır pıtır böyle araştırıp YouTube'dan vesaire oradan buradan yapabilirsin. Çok güvendiğin insanlar varsa o insanlarla da böyle hizmetler veriyorlarsa alabilirsin, tamam mı? Unutma bunları. Ama kesinlikle tavsiye ederim şey olarak uzmanı olan, sertifikası olan vesaire insanlarla lütfen böyle konularda iletişime geçin. Tabii sertifika falan diyoruz da insanlar parayı bastırıp diploma alıyorlar. Nasıl olacak bilmiyorum. Bakalım. Arkadaşlar kalbin çağrısı. Bak bir yere gideceksin ama söyleyeyim sana, tamam mı? O gideceksin, gideceğin konuyla ilgili bekle. Sadece bekle yani. Hani <laughs> zaman gelecek senin için. Bak kalbin çağrısı, kalbinin sesini dinle. İhtiyacın olan her şeye sahipsin. Kalbinin derinliklerinden gelen hislere kulak ver. Bak burada sana on bir on bir ikiz alevinle ilgili olabilir. Ayrılık yaşadığın daha önce, tamam mı? Çok sevdiğin aşkla, tutkuyla ya da işte isterse hiç başlamamış bir ilişki olsun ama seni böyle farklı hissettirmiş. Ben bu konuyu ne yapacağım diye düşünmüşsün. İlişki de başlamamış olabilir veya başlamıştır. Bir şey diyemem, tamam mı? Bak bir ayrılık yaşanmış. Aranıza yol mesafe farkı girmiş olabilir. Kadersel şeyler aranıza girmiş olabilir. Yaş farkı vesaire gibi şeyler girmiş olabilir aranıza. Somut olan şeyler var burada, tamam mı? Hani maddiyat vesaire, kültür farklılıkları, onun gibi şeylerden bahsediyorum. Tamam mı? Ailesi seni istememiştir vesaire olmuştur. Bu kişi senden küçüktür. Artık düşün ya da büyüktür, bilmiyorum.
Bak şimdi burada bu meseleyle ilgili önünde bir yeni gündem olduğundan bahsediyor. Birincisi bu. Sana bunu bu şekilde bir yorumlayayım. Bak sen de bu konularla ilgili <laughs> sanki normalde tamam ben istemiyorum, unuttum, geçti gitti falan demiş olabilirsin. Aranızda iletişim vesaire de yok. Ama sanki sanki şu günlerde bir iki gündür, üç beş gündür sanki bir düşünüyor, geçmişi hatırlıyor, anımsıyor olabilirsin. Bazı şarkılar, bazı müzikler, bazı caddeler, bazı sokaklar sana onu hatırlatıyor olabilir. Anla ki ondan sana bir adım olabilir. Senden ona bir adım gidebilir. Böyle bir durum önümüzdeki süreçte yaşanabilir. Arkadaşlar sen bu konuyla ilgili somut ve net bir şekilde gelirse, işte bana gelip bir şeyleri ispatlarsa, bana gelip neden o zaman e, beni yalnız bıraktığını anlatırsa, gerekçeler sunarsa, somut ve net bir şekilde, işte kararlı bir şekilde bana gelecek vadeden bir ilişki sunarsa o zaman ben düşünebilirim. Benim beklentim bu yönde diyorsun. Bakalım ne olacak arkadaşlar. Belki yeterince istedin. Belki çok fazla bunu zamanında, şimdi belki değil ama zamanında belki dile getirdin. Ve o şey sanki senin için gerçekleşecek gibi sevgili balık. Bak dikkat et buna, tamam mı? Bu bir böyle bir durum ya. Bu tam olarak böyle bir durum. Unutamadığımız bir aşk meselesini anlatıyor. Tabii gözler yaşlı. <laughs> Bakalım şimdi devam. Netlik. Arkadaşlar bir konuda netlik kazanacağız. Size sürekli girişimde bulunan, size sürekli ya beraber şöyle bir iş yapalım, beraber kalkalım, şuraya gidelim, ya işte hadi gel seninle spora yazılalım, şunu yapalım, bunu yapalım diyen etrafınızda bir tane, birkaç tane <laughs> belki üç kişi, tamam mı? İnsanlar var. Sizle bir şeyler yapmak istiyorlar. Çok çaba gösteriyorlar. Sizin hayatınıza dahil olmayı tekrar tekrar isteyen insanlar. Bunlar daha önce denemiş olabilirsiniz ve birlikte bir şeyler yapamamış olabilirsiniz. İş, para, eğitim, kariyerle alakalı bir durum, tamam mı? Başladınız örneğin spora, bıraktı gitti. Ya da işte ne bileyim birlikte gittiniz, böyle bir kursa yazıldınız. Ondan sonra baktı siz daha başarılısınız, çekemedi falan, çekti gitti. Böyle de olabilir. İlla böyle kötü olmak zorunda değil. Anladınız mı? Ya yarı yolda kalınmışlık bir durumdan bahsediyorum. Bak burada üç, yine üç dedik, üç. Gördün mü? <laughs> üç kişi. Arkadaşlar bu kişiler size kendilerini beğendirmeye çalışıyor olabilirler. Size sürekli fikirlerini sunmaya çalışıyor olabilirler. Bir şeyler yapmaya çalışıyor olabilirler, tamam mı? Bak siz bu alanı genişletin. Bu kişilerle ilgili netleşeceksiniz. Kararsız kaldığınız noktalar var ama ben size tavsiye ediyorum. Ee, Temcit pilavı mıydı? Ne bir şey vardı böyle ısıtıp ısıtıp aynı konuları önünüze tekrar gelmesine lütfen müsaade etmeyin balıklar. Çünkü bizi bu konuda çok fazla geçmişte iki bin yirmi üç yirmi dört bizi bu konularda çok fazla ne yaptılar? Sömürdüler arkadaşlar. Bakın burada bir kadının çok istekli, tutkulu ateş grubundan olabilecek bir kadının da isteği üzerine, yani böyle çok fazla ısrar üzerine, hani bak gel bir şeyler yapalım, şöyle olsun, böyle olsun. Anladın mı? Sizi çok onore edebilir, sizi çok mutlu edebilir. Böyle şeyler gelişebilir ama söylüyorum bir, bir konuda netlik kazanacaksınız. Belki bu sizin beklediğiniz bir şey, istediğiniz bir şey. O konuda da netlik kazanmış olacaksınız. Bunu söyleyeyim size. Hakkınızı alacağınız güzel bir dönem olacak. Ondan da bahsediyor. Her şey netleşecek. Yani şu an mesela bir projeye başladın, tamam mı? Bu projeyle ilgili herhangi bir gelişme olmadı. Çalıştın, çabaladın vesaire bir şeyler yaptın, ne bileyim web siteleri açtın, ay dükkanı açtın, getirdin kıyafetleri doldurdun içeriye, her şeyi başlattın ama bir şey olmadı. Hareket yok. Neden? İşte ne bileyim vergi açtıramadık, şunu yapamadık, bunu yapamadık gibi şeyler var, tamam mı? Bunlarla ilgili bak netleşilecek, her şey düzelecek, düzene girecek ve sonunda da seni hak ettiğini, çaba verdiğin şeyin karşılığını aldığını göreceğiz. Balık. Bak Kasım bitmek üzere. Daha başındayız ama biliyorsun bizim için öyle. Hemen bitiyor. Ne olacak? Pardon Kasım dedim ya. Ekim. <laughs> Arkadaşlar bak bitmeden bir sürü imkan var. Bir sürü fırsat var. Bunları kaçırma. Tamam mı? Senin için, en çok senin için istiyorum bunu balık. Bak diğer herkes zaten e, geçmişte aldı aldı yürüdü. Bir balık kaldı. Şimdi balık da alsın istiyorum ben, anladın mı? Zaten evren de böyle istiyor. Göreceksin sen de. Bak şimdi. Bolluk, bereket almaya açık ol diyor. Kalıplaşmış düşüncelerden, eski geleneksel yapıdan bir çık sıyrıl artık, tamam mı? Mesela bir geçmişte bir kişi vardı. Bu kişi sürekli sana gelip gelip iş teklif ediyordu. Ve bu kişiyle ilgili, tamam mı? Sen ne, ne düşünüyordun? Ya tamam deneyelim hadi falan dedin. Sonra ne yaptınız? Yaptınız. Ha, baktın olmadı. Bir daha denedin, belki olmadı. Şimdi belki sana bak ama düşün, altını böyle karıştır, tamam mı? Somut gelsin, sözleşme yap, bir şey yap, tamam mı? O zaman başlarsın. Bir şey demiyorum. Bak bu böyle bir şey olabilir. Geleneksel şeyleri bir kenara bırakıyoruz. Eskiden öğrendiğimiz her şeyi kenara bırakıyoruz. Yeni bilinmedik ufuklara doğru gideceğiz. Bak bu konularla ilgili karar vereceğiz ve bu konu bize bir takım gelirler elde etmemizi sağlayacak. Aşk konusunda bak şimdi sana ne diyor? Evrenden bolluk gelecek. Yeni ilişkiler ciddi olacak şekilde, evlenmeye şek- gidecek şekilde, anladın mı? Senin için ciddi ilişkiler söz konusu olacak sevgili balık. Belki masayı sallamış olabilirim. Ona <laughs> takılmayalım. Bak sen burada kadersel olarak bir eşle tanışacaksın.
Of, ama diyeceksin ki benim hayallerim var bilmem ne, ben gitmek istiyorum ama belki o da seninle gelecek, ne biliyorsun? Hemen kendi başına düşünüp karar verme balık. Tamam mı? Olmaz olmaz şöyle olmaz deme. Bak anladın mı? Ben sana söyleyeyim. Of, duygularını bırakıp bir kenara gitmek. Bak bu geçmişteki bir mesele ise eğer, bu konu gizli kalan bazı şeyler varsa bunlar ortaya çıkacak. Öğreneceksin. Sur bu sefer senin için üfleniyor. Yani kıyamet senin için kopacak. Yani burada kötü bir anlam yok arkadaşlar. Kıyamet deyince herkes kötü anlayabilir. Senin için bir karar verildi. O karar senin artık evrenden bolluk bereket alman şeklinde. Bak bu iş, para, eğitim, kariyer, aşk, her şeyde. Anladın mı? Aile ilişkileri, maddiyat, bak kafanın içinde ne varsa hepsiyle ilgili. Onun için almaya hazır ol. Yok o benim şunu vermez, yok şu şöyle olmaz falan demeyeceksin, tamam mı? Her şeyi alacaksın. Her şey senin için. Görüşmek üzere. Kendine iyi bak. Ne yap? Beğen, yorum yap. Ondan sonra hype butonuna bas. Sonra teşekkür butonu var, ona bas. Oradan para falan atabiliyormuşsun böyle yirmi, on işte kahve için falan. Bilmiyorum. Belki yakında mağazayı açacağım. Belki yakında oraya e, katıl butonu falan ekleyeceğim ve sizler için şey diyeceğim, böyle aylık abone olanlara ne bileyim ayda işte kırk dakika, elli dakika görüntülü görüşme, işte özel tarot bakımı vesaire. Yanına başka şeyler de ekleyerek tabii ki. Böyle şeyler yapacağım. Bunlarla ilgili de fikirlerin varsa benimle paylaşabilirsin. Bak şöyle yap falan dersen uyarız. Tamam mı? Görüşmek üzere. Kendine iyi bak. Paylaş, yorum yap, beğen, abone ol. Herkes beni görsün. Ne olsun? Hep beraber büyüyelim. Tamam mı? Ben sana fayda sağlarım. Sen de bana fayda sağla. Görüşmek üzere.